Evet Ramazan Usta, şimdi böyle klimalarda şey oluyor değil mi? Belirli bir süre kullanılmadığında pamukçuk oluşuyor.
Evet, boru ucu, bu drenaj boru uçlarında pamukçuk oluşuyor böceklerden dolayı.
Onun için tatil yerlerinde bilhassa evet, böyle bir şey olunca korkmayın. Pratik bir şekilde kapağını vidalarından açıyorsunuz. Hortumu hemen altından çıkartıyorsunuz. Birinci yapacağınız şey domestos döküyorsunuz tepeden. Üflüyorsunuz bu arada dökmeden önce. Sonra domestos döküyorsunuz. Salyangoz girebiliyor, pamukçuk olmuş olabiliyor. Eğer öyle olmazsa aşağıdaki giderden su basıyorsunuz yukarı. Doğru mu Ramazan Usta?
Doğrudur abi.
Yani bu pratik bilgiyi unutma. Hiç kimse unutmasın daha doğrusu. Bu iş bu kadar. Tıkalı olunca da su akıtıyor içeriye doğru. Motorla falan alakalı bir durum değil. Değil mi ustacığım?
Doğrudur abi.
Eline sağlık Ramazan Usta.
Şu sabitleyelim abi de.